Emre Köksal Direksiyon Okulu'na hoş geldiniz. Bu videoda dönüş öncesi nerede yavaşlamanız gerektiğini, freni nerede bırakmanız gerektiğini anlatacağım size. Frene dokunmayı öğrenmiş olmanız lazım. Çok rahat dönüş yapabilmeniz için. Şimdi yaklaşık 100 metre sonra sağa doğru döneceğiz. Burası Eryaman girişi. Kontrolümüzü yaptık. Bir sağ şeride geçiş yaptık. Köşeyi görüyor musunuz? Tam bu köşe. Freni bu köşede bırakmanız gerekiyor. Yani önceden öyle bir yavaşlamanız lazım ki, ama durmayacaksınız. Dönüş öncesi burada freni bırakmanız gerekiyor. Tam bu nokta. Dönüşe devam ederken de çok yumuşak gazla devam edeceksiniz dönüş bitene kadar. Bir daha bakalım. Tam köşeyi görüyor musunuz? Neredeyse ağacın hizası. Şu ortaya çizdim bakın, sarı kırmızı çizgi. Buraya kadar freni kullanmanız gerekiyor. Dönerken ya da döndükten sonra fren kullanmayın. Tabii ki önünüze bir şey çıkarsa ondan bahsetmiyorum. Yol böyle boşsa onu anlatıyorum. Yani dönüş öncesi dönüş hızına inmeniz gerekiyor. Bu tip bir dönüş yaklaşık 20 kilometre civarıdır güvenli dönüş için. Yeni öğrencilerden bahsediyorum. Aracınızı kullanmaya devam ettikçe tüm dönüşlerdeki gereken hızı hissetmeye başlarsınız. Başlangıçta biraz sıkıntıdır bu. Bir kez daha tekrar edeyim. Dönmeden önce dönüş hızına inmeniz gerekiyor ve bunu yapabilmeniz için de fren pedalına dokunmayı öğrenmiş olmanız gerekiyor. Benim doğru fren kullanımı ile ilgili videolarımı seyredebilirsiniz bunu öğrenmek için. 5 ağaç çalışması mesela. Neleri unutmayacağız? Bir, risk almayacağız. Yani emin olmadığımız hiçbir şey yapmayacağız. 2, dikkatimizi dağıtmayacağız. 3, zaten takip mesafemizi bırakıyoruz. Emre Köksal, Profesyonel Direksiyon Okulu.